Anjiyoda gördüğümüz şu görüntü tıkalı bir portal damarın görüntüsü. Portal damar burada olmalı ve şu gördüğümüz karaciğer bölgesini beslemeli. Bu hastaya biz karaciğerin içinden portal damarı açmak için girdik. Bu dalak toplar damarı, bu da bağırsak toplar damarı. Bu iki damar birleşerek portal damarı oluşturur ve portal damar karaciğerin içine doğru akar. Bu açılmış hali. Dalak damarıyla bağırsak damarı birleşip portal damarı oluşturuyor ve portal damar da karaciğerin içine açılıyor. Şimdi portal damar tıkandığında, yani portal ven trombozu olduğunda ne oluyor? İlk tıkandığı zaman, ilk 5 gün 10 gün içerisinde hiçbir şikayet yapmayabilir, tamamen sessiz gidebilir, hafif bir karın ağrısı yapabilir, çok şiddetli bir karın ağrısı yapabilir. Bu neye bağlı? Ne kadar çok damarın tıkandığına bağlı. Eğer şiddetli karın ağrısı yapar ise bağırsaktan gelen damarın boşalamaması ile ilgilidir. Bağırsaklarda şişme olur, bağırsak gangrenine yol açabilir ve ameliyat gerekebilir. Bağırsakların bir kısmı alınabilir. Bu Allah'tan çok seyrek olan bir şey. 100 hastanın bir veya ikisinde olan bir şey. Ama karın ağrısı sık oluyor ve çoğunlukla fark edilmiyor. Hastaya aylar sonra tanı konabiliyor. Dalak damarı akamadığı zaman ne oluyor? Dalak şişiyor veya dalak büyüyor. Dalağın büyümesi tek başına kötü bir şey değil ama dalak büyüdüğü zaman çok fazla akım veriyor. Bir sürü yan yol oluyor. O yan yollar sizin için iyi normalde ama bu durumda yemek borusunun altında veya mide bölgesinde olan yan yollar varis olarak karşımıza çıkıyor ve kanayabiliyorlar. Endoskopi yapılıyor, varisler görülürse bantlama yapılıyor. Yani bir dert yaratıyor. O yüzden portal damarın tıkanması erken dönemde bağırsaklarla ilgili sorun oluşturabilir. Geç dönemde ise, yani 3-5 ay sonra ise portal hipertansiyon dediğimiz bir durum oluşturur. Burada dalak büyür. Dalakta platelet denen veya trombosit denen kanı pıhtılaştırıcı hücreler azalmaya başlar. Çünkü onlar parçalanır ve yok edilir. Kanama eğilimi yaratabilir. Varisler oluşur. Varisler ayrı bir kanama eğilimi oluşturur. Bunun için ne yapmak gerekiyor? Portal damar açmak gerekiyor ama portal damar açmak 20 sene evvel imkansızdı. Ama son 20 yılda yavaş yavaş bu işte gelişti, teknoloji gelişti, tecrübe gelişti. Artık portal damarı hem erken döneminde hem geç döneminde açabiliyoruz. Birçok ven trombozun olduğu gibi. Bu damarın açılmış hali. Damar açıldığı zaman artık dalakta veya bağırsakta bir birikim veya şişme olmayacak. Bu hastanın dalağı aylar içerisinde yavaş yavaş küçülecek, varisleri kaybolacak ve küçülmüş olan karaciğeri de büyümeye başlayacak. Bunların tüm sebebi karaciğerin bağırsaktan gelen o besinden zengin olan Kanı alabilmesi.